Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta gerçekten çok enteresan bir şeyle karşınızdayım. Gerçekten çok enteresan dememdeki sebep neydi benim bu arada? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kodladığımız her şeyin oyunumuza geldiği değişik bir oyun eklentisiyle karşınızdayım. Bu aralar kanalımızı çok beğenen dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. Ancak o dostlarımızdan bir tanesi bile kanala abone olmuyor. O dostlarımız kanalımıza olurlarsa, abone olduktan sonra yanında çıkan işaretten bildirimleri açarlarsa beni harbiden çok sevindirek etmiş olurlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Abici bir şey söyleyeceğim, sen niye bana bakıp bakıp duruyorsun? Neyse bir dakika, şimdi ben size düzeni anlatayım. Şimdi bizim gene enteresan bir tane köye geldik. Bugün videoda tekiz arkadaşlar. Toxen'i bir tane partiye göndermek zorunda kaldık. Toxi'yi çok istemişler DJ Toxi olarak. Toxen de gitti, şimdi orada dıstık dıstık bir şeyler çalıyordur. Neyse konuyu uzatmayalım. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir tane köy evine bir bilgisayar yerleştirilmiş ve gördüğünüz gibi buraya istediğimiz her şeyi yazabiliyoruz ve yazdıktan sonra eğer oyun bunu mantıklı bulursa bize veriyor ve bize verdikten sonra biz de bunları değerlendirebiliyoruz. Şimdi ben biliyorsunuz ki arada bir çok acıkan bir insanım. Şimdi direkt burada bir sürü saman balyamız var. Ben direkt buraya geliyorum ve elmas çapa yazıyorum. Bir dakika, ilk önce merhaba oyun yazayım. Şöyle merhaba oyun. Daha sonra şöyle bir alt ineyim. Diyeyim ki ben senden elmas çapa istiyorum. TŞK. A, S K yazalım şöyle, tamamdır. Bunu da yolladık. Şimdi herhangi bir çapa falan filan gelmedi gördüğünüz gibi. O zaman biz de bunu adam akıllı sadece elmas çapa olarak yazarız. Şimdi elmas çapayı yazdım. Daha sonra bunu kapattığım zaman eğer oyun bunu algılarsa arkamızda ne bileyim sağımızda solumuzda bir yerlerde, hatta bir dakika direkt oyun algıladı hiç kapatmadan elimize geldi. Bu konuda avantajlıyız. En azından ekranı beklediğimiz zaman falan filan da geliyormuş. Şimdi şu çapalarla birazcık kendimize balya toplayalım. Balyayı topladıktan sonra direkt elimizde mükemmel ötesi bir yazılımlı bilgisayar olduğu için hiç böyle tahtadır odundur şeyler uğraşmayacağım. Ancak şuradan bir tane bir çalışma masası yaparsak bizim için iyi olabilir. Hatta çalışma masasını da evin içine koyalım. Çünkü genelde işimiz evin içinde olacak gibi duruyor. Şöyle girelim ve şuraya da çalışma masamızı koyalım. Daha sonra şuradan ekmeklerimizi ayarladık. Valla tokzen yok ki, direkt ekmeklerin hepsi bana kalıyor. Çok da hoşuma gitti. Şimdi ben burada oyundan ne isteyeyim? Bence diyeyim ki 64 elmas. Direkt o birazcık inceden başlayalım. Şimdi böyle normal bilgisayarı birazcık test edelim. Bilgisayarı test ettikten sonra da oyundan değişik değişik şeyler isteyebiliriz. Çünkü oyunda birkaç tane farklı eklenti var. O eklentilere göre bir şeyler de veriyor mu vermiyor mu anlamış oluruz. Bu arada 64 elması galiba kabul etmedi. Şöyle yazayım. Elmas X64. Bence böyle kabul eder. Birazcık da yazılım mantığını düşünmek lazım. Aynen bakın 64 tane elmas geldi. Tamamdır, güzel. Hatta bir tanecik de sandık mı istesek ya? Ne dersiniz? Hatta Ender sandığı isteyelim. Şöyle yazalım. Ender sandığı X1. Yalnız bir dakika, niye yazamadık? Sandigi X1. Tamam. Bunu böyle ayarladım. Daha sonra şöyle Enter'a bastıktan sonra da artık bana gelmesi gerek. Şöyle bekliyorum. Hala gelmedi. Aa, gelmiş. Yalnız sandıklı vagon gelmiş. Neyse olsun, yapacak bir şey yok. Bir dakika, bunun içinde bir tanecik raya ihtiyacımız var haliyle. Çünkü bu konmuyor biliyorsunuz. Hey oyun. Şöyle hatta bir dakika, hello yazınca ne oluyormuş? Ana hello dünya yazıyor. Vay be, böyle bir sistem varmış bak. Neyse sallayayım buraları. Şimdi bir tane ray şöyle de X1 yazıyoruz ve daha sonra bir tane daha enter'a bastım. Allah enter, tamam geldi. Bir an gelmeyecek sandım. Başka bir şey falan gönderselerdi uğraşır dururduk. Tamamdır.
Şimdi şurası bizim kendi yavaş yavaş sandığımız olmaya başladı. Şimdi arkadaşlar oyunumuzda enteresan bir eklenti var. Bu eklenti de biliyorsunuz ki ev eklentisi. Biliyorsunuz dedim zaten, muhtemelen videonun girişinde falan filan bir şeyler görmüş olabilirsiniz. Size spoiler vermişsek oradan biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da şimdi ben şöyle bir tanecik başlangıç evi istiyorum. Şöyle başlangıç evi X1 yazdım ve daha sonra da şöyle enterladım. Bakalım başlangıç evi gelecek mi bize? Aa, gelmiş aynen, bakın ama arkamda kalmış. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir çıkalım. Bu başlangıç evini ben size anlatayım. Şimdi şöyle boş bir alana gittik ve daha sonra buna sağ tıkladığımız arkadaşlar, sağ tıkladım, heh, tamam <laughs> vermiyor diyecektim bir an. Şimdi cam rengidir, yatak rengidir ve ev boyutudur. Bunları ayarlayabiliyoruz ve buradan kendimize rastgele bir ev ayarlayabiliyoruz. Maden kuyusu inşa et, sandıkların içine ekle, sandık ekle ve işte gördüğünüz gibi daha bir ton şeylerimiz var. Şimdi kendimize bir tane adam akıllı bir ev bulalım. Şimdi kamp tarzı değil, basit ev değil, çiftlik değil. Hobbit tipi yok, bu da değil. Çöl stili hiç değil. Kar değil. Çöl stili zaten değil abi. Denizaltı stili de değil. Acaba modern tarz mı yapsak ya? Bilemedim. Evin içi de böyle gözüküyormuş. Biraz da şunlara bakalım. Video tek kişilik olduğum için çok da büyük bir eve ihtiyacım yok aslında. Abi bence biz hobbit tipi yapalım. Yatak rengi de ne olsun biliyor musunuz? Yatak rengi de eflatun olsun. Cam rengimiz kırmızı olsun. İnşa ete bastım. Allah, enteresan şeyler oluyor sandım. Meğersem direkt ev geliyormuş. Gördüğünüz gibi evi birazcık kötü yere inşa ettik ama olsun, en azından bir evimiz var artık. Şöyle gördüğünüz gibi mis gibi bir ev. Şöyle içini bir kontrol edelim. Aa, cam dedi ulan, burasıymış. Bilseydim adam akıllı bir şey yapardım. Şöyle evimize girdik. Burada sandıklarımız var. Çalışma masamız var ve burada maden kuyumuz var. Bakın gördüğünüz gibi bu bayağı iyi olmuş ve burada da istediğiniz kadar sınırlandırabiliyor musunuz? Bunu çok bilmiyorum ama en azından başlangıç için baya baya iyi bir şey var. Muhtemelen de bu Y11. kata kadar falan gider diye düşünüyorum. Maalesef ki bir klavyemizde sorun oldu ve F3 tuşunu kırmak zorunda kaldım. Kırmak zorunda kaldım dedim, kırıldı ve ben de ondan dolayı hiçbir şey yapamıyorum. Koordinatı göremiyorum ama muhtemelen 11. kat falandır. Ve gördüğünüz gibi de böyle toplanan eşyalar burada gözüküyor. Şimdi arkadaşlar evimiz hazır. Biz şimdi istediğimiz kadar ev alıp buraya böyle kendi hayatımızın için yalnız köyümüzün ortasında kendi hayatımızı kurabiliyoruz ve buraya o zaman düz mantık bir tane hapishane lazım abi. Ben ne yazayım? Hello yazayım gene. Bir süredir görüşmüyoruz çünkü abimizle. Şimdi ben buraya jail x1, hatta x, aynen x1 yazalım ya. Şimdi jail yazdık. Kocaman bir şey gelme ihtimali de var. Tam bilmiyorum. Şöyle enterladım. Bekliyorum. Vallahi tamam bir şey geldi. Ne geldi? Aynen hapishane geldi elimize. Şimdi şuradan bir çıkalım. Daha sonra hapishanemizi nereye yapalım? Şimdi şöyle ormana doğru bir şehir yaptığımızı düşünürsek hapishaneyi de çok da böyle merkeze yapmak istemiyorum. Düzlüğe yapalım ya. Hapishane artık nasıl bir şey olduğunu hiç bilmiyorum bu arada. Hiç yapmadım hapishaneyi. Şöyle bir tıklayalım. Ha, hapishane bayağı güzelmiş yalnız ve birazcık da büyükmüş. İnşaatı tıklayalım. Allah, bir dakika, oyun iyi kastı ama sıkıntı yok, boş verin. Şimdi buradan girdik. Daha sonra ha abi sistem bayağı iyiymiş yalnız. Gardiyanları falan var. Burada da hatta gözlemci kulesi var galiba. Bayağı iyiymiş burası. Bahçesi falan bu şekilde gördüğünüz gibi. Burada gene bir tane gözlemci için bir yer yapmışlar. Yalnız buradan içeri dışarıya nereden giriliyor? Ha, burada mı kapı bakayım? Aynen kapı burada ama vay, adamların yaptığı sisteme bakar mısınız? Buradayken içeriye giremiyorsunuz. Ve ben dışarıda kaldım. O zaman şöyle yapalım. Hiç bozuntuya vermeyin. Zaten hapishane benim. Bir ara ben bu kapıyı yağmalarım. Yağmalarım diyorum. Tamir ederim. Şöyle bir kapıyı kırayım ben. Ondan sonra buradan bir tam koşup bizim bilgisayara kadar uçalım bir. Bilgisayarda da tekrardan bir şeyler yaparız. Şimdi abicim Benim yani yavaş yavaş şehrim oluşmaya başladı. Hatta bir dakika, şuradan bir çıkabiliyoruz mu üstüne? Çıkamıyormuşuz. Çıkamıyormuşuz yalnız. Şu ta ilerlerde bir yerlerde hapishanemiz falan var. Hapishaneyi falan denetlemeye gitmek için de benim haliyle bir tane arabaya ihtiyacım var. Araba X1 yazayım. Hatta araba X1, X2, X3 yazayım. Hatta bir dakika, 4x4 yazacağım. Şöyle de 4x4 X1 yazayım. Valla belki de verir. Şöyle araba 4x4 çarpı 1 yazdım. İnşallah matematik işlemi olarak anlamaz. Şöyle de tıklayalım. Zaten tıklamadan da bir şey geldi. Neymiş? Offroader geldi. Galiba bunun için yanlış bilmiyorsam bir tanecik de böyle bir İngiliz anahtarı gibi bir şey vardı. Ondan lazım. Onu da isteyelim hemen. Şimdi onun İngilizcesini bilmiyorum ama şöyle Türkçesine de İngiliz anahtarı X1 yazalım. Daha sonra Shift Enter yaptım. Henüz bir şey, ha tamam gelmiş. Şöyle hemen bir cicik bunu da alalım. Bununla yanlış hatırlamıyorsam kutu açılıyordu diye hatırlıyorum. Şöyle bir kutuya tıklayalım. Aynen, kutuyu açtık. Kutuyu açtık, arabamız geldi de. Tek bir sıkıntımız var, arabanın benzini yok. Onu da isteyelim. Allah, her türlü bir şeyler istiyoruz. Şimdi ne istesek direkt bence ben benzin istasyonu yazayım buraya. Benzin istasyonu falan da versin bana oyun. İşine zaten. İstasyonu X1 yazdım. Daha sonra şöyle enterladım. Allah, bekliyorum. Henüz bir şey vermedi. Aha, kitap geldi. Kitapta ne yazıyor? Köyü inceleme ne dersin? Ha, bir dakika. Şuraya biz o zaman kendi meşhur sandığımıza şunları bir koyalım. Böyle çapamızı da koyalım. Tamam. Bizim köyde demek ki bir şeyler var. Hatta arabayı sırtıma alacağım ben şöyle. Al abi arabayı, tamam. Böyle incelerim ben köyü istediğim kadar. Böyle birazcık gezelim derken bir dakika. Oğlum burada varmış ya. Ha, hiç dikkat etmedim yalnız, biliyor musunuz? Bir dakika, şimdi bu arabanın benzin deposu nerede? Ha, burada. Böyle bir arabayı al abicim. Şöyle koy arabayı. Yalnız birazcık uzağa koysam iyi olacak sanki. Heh, tamam. Ver abi bana pompayı. Şöyle sağ tıkla buna. Tamam. Şuradan da bir bakabiliyoruz mu? Şöyle. Ha tamam, bakın gördüğünüz gibi benzin de azalıyor. Valla bayağı fullledik. Şu anki kurda muhtemelen bir 20-30 bin lira tutmuştur. Şöyle bir koyalım. Bakalım. Oh, mis gibi. Arabamız çalışıyor. Her şey gayet güzel. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben diyorum ki buraya böyle enteresan tapınaklar falan filan oluyor ya. Ben enteresan tapınaklardan falan koyayım diyorum. Bir tanecik de tapınak isteyeceğim. Umarım tapınak verir oyun bana. Şöyle hemencecik tapınak. Hatta dur düzgün yazalım şöyle tapınak. Tamam, X1 yazdım. Daha sonra şöyle enter'a bastım. Lan ne ittiriyor beni? Ana. Ya da beni bir şey ittiriyor sandım. Anlamadım. Neyse boş verin. Böyle tapınak X1 yazalım ve bir daha enterladım. Aha, bir şey geldi. Ne geldi? Sihirli tapınak. Aynen, tam istediğim buydu. Şimdi arabaya bineceğim. Birazcık uzaklara yapmak istiyorum bunu. Çünkü köyün tam ortasında bir tapınak olsun istemem. Yalnız arkasına bindik. Ana bir dakika. Recep İvedik gibi kolumu dışarıya çıkartıyorum. Bakın çok komik gözüküyor. Neyse şuradan bir binelim. Hop şöyle. Tamamdır. Şöyle döndük. Hapishanenin arka taraflarını yapacağım. En azından içeri giren mahkumlar da bunun olduğunu düşünsün. Şöyle. Bu taraftan gözüküyor mu? Gözükmüyormuş abi. Bir dakika, hop. Şuradan. Aa iyi, güzel. Burada çok güzel bir düzlük var. Ben bu düzlüğü kullanırım. Şöyle geldim. Durdum. Ve tapınağı şöyle açıyorum abi. Ön izleme, inşaat falan filan. Ettik valla. Oğlum tapınak tersmiş ya. Ben bunu bilseydim yapardım direkt köyün ortasına. Bu arada ortalık bayağı bir karışık gözüküyor, haberiniz olsun. Bence bunun içinde arkadaşlar enteresan şeyler olabilir. Bunun arkasında falan bir kapı falan varsa da hiç şaşırmam. Ciddi söylüyorum size. Böyle üstünde herhangi bir şey yok. Altına bakalım abi peki. Hani biliyorsunuz ki bunların normalde altında bir hazine oluyor. Hazine burada mı? Yok, bu hazinesi burada değil. Acaba glowstone'ların üstünde mi? Bir de onu deneyelim, şöyle bakalım. Glowstone'u kırdık. Yok abi, hiçbir şey yokmuş. Olan sadece glowstone'lar oldu. Şimdi benim canım birazcık hamburger çekti.
Oyundan hamburger isteyeceğim. Oyunda hamburger. Allah bir dakika, arabamız takıldı. Heh, tamam, çıkarttık arabayı. Oyunda hamburger varsa bir tanecik de hamburger verirse baya baya iyi olur. Şöyle vallahi yolları falan karıştıra karıştıra gidiyoruz da. Bizim ev neredeydi? Ha, burada ev, tamam. Doğru gelmişiz. Hobbit evini görünce geldi aklıma. Şimdi arkada Allah bir dakika, bizim bilgisayar kapanmış lan. Neyse dur bir daha aç kapı yapalım. Türk mantığı belki tekrar yerine gelir. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Thanos diye bir abimiz var. Şöyle Thanos eldiveni. Daha sonra bir tanecik de hamburger isteyeceğim ben. Şöyle bir tane hamburger. Hatta hamburger X64 yazacağım. 65 yazdık yanlışlıkla. Şöyle shift enter yaptım. No such program diyor. Hayırdır oğlum? Sensin program. Şöyle bakayım. Aha bir dakika, ne geldi? Infinity. Bunun eldiveni geldi. Lan köylüymüş ya. Valla ben bir tırstım. Bir şey söyleyeceğim. Benim hamburgerlerim niye gelmedi? Bir de hamburger isteyeyim şöyle. Hamburger. Şöyle. Aa bir dakika, zaten geliyormuş ki. Beklemek gerekiyormuş. Güzel. Birazcık da hamburgerimiz oldu yalnız. Infinity Gauntlet neymiş böyle ya? Ana bir dakika, arabam gitti lan. Aa arabam yok. Olan arabama mı oldu benim gerçekten? Bir dakika ya. Nasıl olabiliyor bu? Benzin deposu duruyor. Arabam nerede? Üstümde değil. Oha bir dakika. Bende değişik şeyler o. Oha oğlum bu ne? Ben bunu daha yeni gördüm. Bu birazcık fazla güçlü yalnız. Thanos eldiveni aldık valla. Yalnız araba nereye gitti acaba onu merak ediyorum. Böyle bir aşağı doğru gideceğim. Bence arabam aşağı uçtu. Ne dersiniz? Ya da ben vurunca mı bir şeyler oldu ki? Çözmüş de değilim. Ama o bir dakika. Infinity Gauntlet takılıyken tek atıyorum her şeye. Bu ciddi mi yoksa sadece çimenlere mi? Bir dakika. Buradan bir aşağı doğru inmeye çalış. Abi her şeyi tek atıyorum. Bir dakika. Bu inanılmaz bir şeymiş yalnız ha. Şöyle rastgele kıra kıra ben istediğim her şeyi yaparım ki. Peki yaratıkları ne kadar vuruyor acaba bu? Şöyle bir cadıya gidelim. Şöyle cadıya bir tane dokundum. Oha. Patlıyor. Vay be. Bir dakika gelin bakayım buraya, gel gel. Aşağı doğru gelin bakayım. Ha. Şöyle hepinizi patlatayım. Abi bu inanılmaz güzel bir şeymiş. Şuradan bir tekrardan. Aha elmas diyorum, altın buldum. Altına bir uçalım. Hop şöyle. Peki bunları kırdığında ha cevher olarak veriyor bunları normal. Göz falan da var. Abicim sen kime neyle vuruyorsun ya? Hayırdır? Buradan birazcık daha aşağı gidelim. Şöyle katman kayasını kırıyorum, onu merak ettim. Katman kayasını kırıp kırmadığına bakacağım. Daha sonra artık bilgisayara gidebilir miyim bilmiyorum ama baya baya bir şeylerle uğraşmış olduk zaten. Şimdi katman kayası altımızda. Şöyle katman kayasını kıramıyor abi, evet. Galiba bir tek katman kayasını kıramıyor oyunda. Şöyle bir daha deneyeceğim. Birazcık kırayım. Yok abi hiçbir şekilde kırılmıyor. Ama en azından baya baya da güçlü. Hatta şunu şöyle ikinci elimize aldığımızda elimize direkt takılıymış gibi. Ha gözükmüyormuş. Buradan öyle gözüküyormuş. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu içerikte böyle değişik enteresan özellikle bir istediğimiz her şeyi veren bir eklentiydi. Eğer daha fazla bu şekilde farklı eklentileri de kanalda görmek isterseniz de lütfen bu videoyu şöyle sağından like atmayı ve o güzel şahane fikirlerinizi yorumlarda bize bildirmeyi unutmayın. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun zaman başkalarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.